Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, çengelli iğne ve firkete olarak bildiğimiz küçücük aparatlardan çok güzel oya modelleri yapabilirsiniz. Bunların yapımı çok kolay. Bunlar için gerekli olan malzememiz firketelerimizden istediğimiz boyda seçerek elimizde veya kerpetenden kestiğimizde çok güzel oya modelleri uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Fiyonk yapımı da sizlerle yine paylaşacağım. Birçok fiyonklu yapılmış olan modellerimiz de kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bakın, istediğimiz boyda keserek boyunu ayarlayabilirsiniz. Bir de sizlerle fiyonk yaparak bunun yapımını da paylaşayım. Bunları çok farklı modellerde, havluda, mevlüt örtülerinde, tülbentlerde birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, burada yapmış olduğum bir oya modelimizin üzerine tekrar sık iğne yaparak yine yapmış olduğum model. Bunu sık iğne yapmadan da yine aynı modeli bir de bakın buradaki modelimiz gibi uygulayabilirsiniz. Sadece fiyonk yaparak ve birçok farklı modellerin üzerine bu modellerimizin çalışmalarını uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradaki örtümüzde yaparken bir taraftan da sizlerle fiyonk yapımını ayrıyetten paylaşayım. Bu modelimizin yapımı detaylı olarak baştan sona yapımı kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bu oyamızda ben suni ipek kullanmıştım. Sizler istediğiniz iplerden kullanabilirsiniz. Bakın, bu beyaz olan rengimiz. Yine pembe tonlarından 524, 780 numara ve 728 yeşilimizi birçok modelde kullanıyorum. Bunu da lacivert olarak kullanmıştım ipimizin, örtümüzün renginde. İğnemizi, ipimizi takıyoruz.
Daha büyük yapacaksak daha açık tutabilirsiniz buradaki fiyonkları veya daha küçük yapacaksanız biraz daha sıkıştırarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada bir kere sarıyorum. Bunu firketemizin üzerine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 kere sardım. Orta kısmından iğnemi geçirerek iğnemi ipimi iki kere sarıyorum ve burada ortanın biraz yan tarafından düğümümü atarak sabitliyorum arkadaşlar. Bakın. Burada fazla olan ipimizi kesiyoruz. İpimizi örtümüzdeki oyamızın üzerine sabitledikten sonra da yine bu firketeyle yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Her iki türlü de yapılabiliyor arkadaşlar. Burada bakın modelimizi çalıştık. En son tekrar ütülediğimizde daha da güzel olacaktır. Burada bakın biraz bir tarafını düğümümüzü atarken hafif yan tuttuk. Sinek kanadı dağı veyahut da buradaki maydanoz pırpırlı yapmış olduğumuz dağlar olabilir. Herhangi farklı model olabilir arkadaşlar. Ben burada dağımızın tam ortasındaki yine pırpırımıza tutarak buradan iğnemi koyuyorum ve ortada bir düğüm atarak sabitliyorum arkadaşlar. Bu aradaki uzatmış olduğumuz kirpikleri yapımını bu şekilde yaparsanız çok kolay olacaktır. Sonradan da yine yapabilirsiniz. Bakın hemen yan tarafından ipimi alıyorum. Bir kere dolaştırıyorum ve alttan iğnemi kirpikten sabitlediğimiz yerden koyarak burada düğümü atarak sabitliyorum arkadaşlar. Aynı işlemi bir kere daha yapıyorum ve ikinci kirpiğimi yaparak sabitledim.
İsterseniz çakmaktan yakabilirsiniz veya düğümleri iyice sıktıysak yakmadan da yine hiçbir şey olmadan aynı şekilde olacaktır fiyonklar. Burada bakın iki tane yapmış olduğumuz sonradan vardı, yine firketeye sararak yaptığımız yer vardı. Oradaki kirpiklerimizi aldık. Bunların üzerine sık iğne çalıştım. Sizler ister sade bırakabilirsiniz veyahut da üzerine buradaki sık iğne gibi yapabilirsiniz. Onu da yapalım. Göstermiş olalım burada. İpimi birinci yapmış olduğumuz pırpırımıza sabitledik. Yanına bir kere daha sık iğneli uzatmadan bu şekilde ipimizi düğümümüzü atıyoruz. Tekrar yanına, arada çok fazla boşluk bırakmıyoruz arkadaşlar. Sadece makas girebilecek kadar oldu mu yeterlidir. Bu şekilde düğümümüzü atıp aynı yere bir kere daha düğüm atıyoruz. Yaparken de bu şekilde yakınlaştırarak yaparsanız tekrar başlamak gerekmeyecektir arkadaşlar. Aralarını kestiğinizde. Evet, bakın arkadaşlar, bir tane daha göstereyim. En son iki kere yapmış olduğumuz işlem. Hafifçe tuttuğunuzda bakın diğerlerine dikkat edelim. Bunları çektiğinizde ortadaki yapmış olduğumuz pırpırlarımız gelecektir.
Aralarında ve ortasında hafifçe tutarak makasımızdan kesiyoruz. Bunları istediğiniz modellerde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı çok kolay. İster sade bırakarak, isterseniz bu şekilde yaparak modellerden uygulayabilirsiniz. Arkadaşlarım, sizler de bu güzel modellerden beğendiyseniz beğenerek, yorum yaparak ve beğendiğiniz videolardan paylaşarak bizlere destek olursanız memnun olurum arkadaşlar. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abonelik ücretsizdir. Abone olarak da kanalımıza destek olursanız memnun olurum. Bakın bu kesilmemiş hali. Bu biraz daha büyük olan firketemizden yaptık. Diğeri küçük olan. İstediğiniz boyda keserek ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir kere daha yaparak göstereyim. Burada direkt sarmadan da yapabilirsiniz. Ben açılmaması için bir kere sarıyorum tutarak. 10 kere firketemize saralım.
Kullanacağımız yer daha büyükse daha geniş ve firketemizi daha büyük de tutabiliriz. Aradan iğnemizi koyuyoruz ve iki kere iğnemize sararak burada da sıkı tutalım, açılmasın. Tam ortasından değil, onun bir kenarından sararak sabitledik. Örtümüzü eklemesini de bir kere daha gösterelim. Bakın tam dağımızın ortasında bulunan kirpiğin sonundaki olan yerinden üstüne koyuyorum ve aradan iğnemi geçirerek düğümümü sabitledim burada. Bu ortadaki kirpikleri daha pratik yapmak için bu şekilde bir tarafını sardırıyorum. Aradan iğnemi geçirerek düğümümü sabitledim. Aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. Tutarak iğnemizden çıkartıyoruz. En son iki kere sardırmış olduğumuz ipimiz vardı. Onu hafifçe yana çekip, evet arkadaşlar, bunu karıştırmadan yapalım. Bunu isterseniz ortaya kirpik olarak da ayrıyetten de çalışabilirsiniz yaparken. Sade olarak bırakabilirsiniz veya üzerine bu şekilde sık iğneler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı mutlu kalınız inşallah.